Buyurun, kime geldiniz?
Satılık bir ev var, ona geldim. B blok ikinci kat galiba.
Buyurun geçin.
Nerede bu kapıcı?
Buradayım.
Burada mısın?
Bilmiyorum nerede olduğunu. Şöyle bir bakın.
Neyse bakarım ben. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne ara kıyafet değiştirdin lan?
Ne kıyafeti abi?
Kapıdaki güvenlik değil misin sen?
Yok abi, bahçıvanım ben.
Allah Allah. Kapıcı nerede?
Kaytarıyordur kesin bir yerde.
Kapıcı sizsiniz galiba.
Hayır.
Sen kimsin?
Havuz görevlisi. Kapıcı binanın önünü süpürüyordu.
Sonunda buldum kapıcı. Ya birader, bu kapıdaki güvenlik görevlisi, bahçıvan, havuz görevlisi niye aynı kişi?
Sana öyle gelmiştir emmi.
Lan kapıcı da mı sensin?
Evet.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ben güvenlik olarak girdiydim buraya. <clears throat> Sonra bahçe işlerini yapar mısın dediler. Yaptım. Bahçıvanı işten çıkarttılar. Arada bir can kurtaranlık yapar mısın dediler. Yaptım. Bu sefer de havuz görevlisini işten çıkarttılar. Kapıcı hasta, yerine bakar mısın dediler. Baktım. Şimdi kapıcıyı çıkarttılar. Bütün işler bana kaldı anlayacaksın.
Niye aynı kıyafetle yapmıyorsun?
Site sakinleri anlamasın diye. Yönetici cebe indiriyor parayı. E arada bir beni de görüyor. Zaten buradan çıkıp ek iş yapıyordum. Aynı yerde ek iş yapıyorum şu an.
Site sakinleri anlamıyor mu?
Bunlar zengin ya, yüzüme baktıkları bile yok. Buyur anahtarı.
Kolay gelsin çok fonksiyonlu kardeşim.
Oo, vale mi varmış ya?
Efendim hoş geldiniz. Ben işletme müdürü. Buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ne arzu ederdiniz?
Ulan sen garson musun, vale misin, müdür müsün?
Benzettiniz galiba. Ben garsonum.
Vay be, insan insana benzermiş. Nargileciyi çağırabilir misin bana?
Derhal çağırıyorum efendim. Hangi nargile istiyordunuz?
Senin dışında başka eleman yok mu lan?
He? E, üzüm nane vereyim, çok güzeldir.
Tamam, ben bir lavaboya gideyim. Pardon, lavabo neredeydi acaba?
Burası bar. Labaz ileride.
Ulan siz beni korkutmaya mı çalışıyorsunuz?
Köfte ekmek hazır arkadaşlar, çekelim. Aldım usta.
Ya nerede bu lavabo?
Az ileride dedik ya.
Allah'ım ya, nereye düştüm ben ya? Allah Allah.
Usta ne bağırıyor bu adam ya? Ne bileyim ya. Yeni paspas yaptım, kayarsınız, dikkat edin.
Çocuk oyun alanına siz mi bakıyorsunuz?
Evet efendim. Buyurun.
Ya benim şu hesabı ver, bir an evvel gideyim. Nereye düştük biz böyle ya?
Ne oldu efendim, bir sıkıntı mı var?
Ulan kozalak yine mi sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Elemanlara maaş verecek gücüm olmayınca bütün işleri ben yapıyorum.